Merhaba, ARTİCULATE üç yüz altmış ile katmanlar ve notlar konularımıza hoş geldiniz. Katmanlar, aynı sayfa içerisinde farklı içerikleri göstermek için kullanabildiğimiz bir yapı. Genelde Photoshop ve Adobe'nin benzer diğer programlarında bu katmanlı yapıyı görüyoruz. Öncelikle Split Layers alanını buradaki pencereler kısmına tıklayarak var olduğu yerden ayırıyorum. Biraz büyüterek görmenizi sağlıyorum. Paneli eski haline getirmemiz için sağ üst köşedeki Redock butonuna tıklamamız yeterli. Varsayılan olarak bir tane ana katman bulunmaktadır. Biz bu ana katmanın üzerine farklı farklı katmanlar kullanarak aynı sayfanın içerisinde birden fazla içerik türlerini kullanabiliyoruz. Öncelikle en altta bulunan butonlardan New Layer ile katman ekleyebilir. Duplicate Selected Layer ile seçili olan bir katmanı kopyalayabilir. Yanında bulunan çöp kutusu ikonunda da Delete Selected Layer diyerek seçili olan katmanı silebiliriz. Burada ana katmanla ilgili ayarlamaları Edit Properties for Selected Layer seçeneğiyle görebiliriz. Buradaki seçeneklerde katmanla ilgili buton ayarlarının nasıl yapıldığına karar veriyoruz. Butonların gözükmesini istediğimiz butonları yanındaki tikleri tıklayarak aktif ya da pasif edebiliriz. Default Player ayarlarını değiştirebiliriz. Burada gözükmesini istediğimiz player menüde gözükmesini istediğimiz panel ayarlarını yapabiliriz. Menü, kaynaklar, resource, not, glossary, sözlük, ilerleme, zaman barı, bar gibi barları gösterebilir ya da bunları kapatabiliriz. Varsayılan olarak eski haline geri getiriyorum. Ya da reset'e tıklayarak eski haline geri getirebiliriz. Ana katman haricindeki katmanlarla ilgili ayarlardaysa Split Layer Properties penceresi açılır. Visibility yani görünüm ayarlarını kitabımızın ilgili içeriklerinden detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Hide Other Split Layer seçeneğiyle birden fazla katman varsa diğer katmanların bu katman aktif iken görünmesini engelleyebilirsiniz. Hide Object on Base Layer seçeneğinde ise ana katman üzerinde bulunan butonların, görsellerin, objelerin bu katmanımız ilgili katman aktif iken gizlenmesini sağlayabilirsiniz.
Hide Select Layer when Timeline Finishes seçeneğinde ise zaman çizelgemiz burada varsayılan olarak beş saniye bulunuyor. beş saniyeden sonra katmanın otomatik olarak kapanmasını, gizlenmesini sağlar. Örnek bir tasarım uygulaması yapalım. Ana katmanımız seçiliyken design alanına gelip bir tane içerik ekliyorum. Daha sonra birinci sıradaki katmanımızın ismini değiştiriyorum. Katman bir diyelim. Birinci katman seçiliyken Insert seçeneğinden Shape kısmını alıp burada farklı bir içerik eklemek istiyorum. Formattan varsayılan değerini değiştiriyorum ve içerisine farklı bir metin giriyorum. İkinci katmanda da katman iki yazıyorum. Ve katman birde hazırladığımız katmanın aynısını kopyalayarak katman ikiye yapıştırıyorum. Ve buradaki görselin, metnin ismini değiştiriyorum. Ana katmandaysa yine Insert kısmından Shape ve küçük bir buton çizmek istiyorum. Format alanından bununla ilgili görseli değiştiriyorum. Buradaki butonumuzu kopyalayıp bir alt kısma yapıştırıyorum. Katman bir ve katman iki olarak da adlandırıyorum. Burada birinci katman, yani ana katman seçiliyken iki tane butonumuz olacak. Birinci butona tıklandığında mesela birinci katman gözükecek. İkinci butona tıklandığında da katman iki gözükecektir. Fakat bunu yaparken şuradaki Hide Object on Base Layer seçeneğinin aktif olmamasına dikkat etmemiz lazım. Daha sonraki ilerleyen konularda katmanlarla ilgili trigger'ları kullanacağız ve buton bir, buton iki, buradaki katman bir ve katman iki butonlarına tıklandığında katman bir ve katman iki layer'larının ve farklı içeriklerin ekranda nasıl göründüğünü anlatacağız. Hazırladığımız dijital içerikleri sunarken bazen ekranda farklı notların gözükmesini isteyebiliriz. Bunun için timeline'ın hemen sağ tarafında Notes alanı bulunmaktadır. İstediğimiz hangi sayfada notların gözükmesini istiyorsak o sayfa aktif iken Notes alanına tıklayıp ilgili metni kutucuğa giriyoruz.
Buraya girdiğimiz metnin sunum esnasında görünebilmesi için Base Layer seçiliyken Edit Properties for Selected Layer seçeneğine tıklayarak Notes alanını aktif hale getirip OK diyoruz. Daha sonra Preview menüsünden This Slide seçeneğiyle ön izlememizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sunumumuzun sol kısmında Notes alanı gelmektedir. Daha sonra ilgili bölümde buraların Türkçeleştirme işlemlerinden de bahsedeceğiz. Notes alanına tıkladığımızda yazı olarak girdiğimiz notun karşımıza çıktığını görürsünüz.